Merhaba, bugün 1950-1960 yılları arasında Adnan Menderes döneminde Türkiye ve Türkistan arasında gelişen bağlara ışık tutacağız. Soğuk Savaş'ın gölgesinde şekillenen bu ilişkiler Türk dünyası için özel bir anlam taşımaktadır. Türkistan, Sovyetler Birliği'nin egemenliği altında kültürel kimliğini korumaya çalışırken, Türkiye'de ise Türk dünyasıyla manevi bağlar güçlendiriliyordu. Adnan Menderes, Türk dünyasıyla ilişkileri geliştirme konusunda hassas bir liderdi. Ancak Türkiye, Sovyetler Birliği ile dengeli bir politika yürütmek zorundaydı. Bu nedenle Türkistan'ın bağımsızlık mücadelesine doğrudan müdahil olmaktan kaçınıldı. Buna rağmen Menderes hükümeti döneminde Türkistan'dan Türkiye'ye göç eden mültecilere önemli destekler sağlandı. Bu destekler özellikle kültürel ve manevi dayanışma çerçevesinde gerçekleştirildi. Adnan Menderes dönemi, Sovyet baskısından kaçan birçok Türkistanlı aydın ve mülteci için bir sığınma dönemi oldu. Türkiye, bu insanlara kapılarını açtı ve onlara barınma, çalışma ve eğitim imkanı sağladı. Veli Kayyum Han gibi Türkistan davasının önde gelen isimleri Türkiye'de faaliyetlerini sürdürme fırsatı buldu. Bu liderler, Türkistan'ın bağımsızlığı için uluslararası alanda çalışmalarına devam etti. Veli Kayyum Han, Türkistan halklarının bağımsızlık mücadelesinin bir sembolü haline gelmiş, Türkiye'de hem göçmenler hem de Türk dünyasıyla ilgili siyasi çevrelerde önemli bir figür olmuştur. Onun faaliyetleri, Türkiye'nin Türk dünyasına yönelik tarihsel ve kültürel bağlarını güçlendiren unsurlardan biri olmuştur. Türkistan davasına yaptığı katkılar bugün hala Türk dünyası içinde saygıyla anılmaktadır. Menderes dönemi, Türkiye'nin Osmanlı sonrası yeniden bir Türk İslam kimliği vurgusu yaptığı bir süreçti. Bu bağlamda Türk dünyasına yönelik sembolik mesajlar verildi ve Türkistan'daki kültürel bağların canlı tutulması için çalışmalar yapıldı. Türkistan Türklerine yönelik yapılan çalışmalardan biri de Türkiye'nin Sovyetler Birliği içindeki Türk halklarına hitap eden radyo yayınlarını artırması oldu. Özellikle Ankara Radyosu aracılığıyla Türkçe yayınlar yapılarak Türkistan'daki halklara mesajlar iletildi. Adnan Menderes'in Türkistanlı göçmenlere yönelik yardımları sadece bir insani yardım çabası değil, aynı zamanda Türk dünyasıyla tarihsel ve kültürel bağların güçlendirilmesi açısından önemli bir politikaydı. Bu destek, Türkiye'nin Sovyetler Birliği'ne karşı güçlü bir duruş sergilemesini ve Türkistan Milli Hareketi'ne manevi bir katkıda bulunmasını sağlamıştır. Aynı zamanda bu politikalar, Türkiye'de yaşayan Türkistanlı göçmenlerin kültürel ve siyasi faaliyetlerine zemin hazırlayarak bağımsızlık mücadelelerinin diaspora boyutunu güçlendirmiştir.
70 yıl önce Türkiye Cumhuriyeti Bakanlar Kurulu'nun almış olduğu 13 Mart 1952 tarihli Doğu Türkistan'dan göç ederek Hindistan ve Pakistan'da mülteci hayatı yaşayan Türklerden 1850 nüfusun iskanlı göçmen olarak yerleşme imkanı sağlanmıştır. Böylece Kazaklar ikinci vatan olarak gördükleri Türkiye'ye gelmişler. Kısa sürede Anadolu'ya uyum sağlayarak bölgede kalıcı olmuşlardır.
Özellikle Kazak Türklerinin Afganistan üzerinden Türkiye'ye geliş sürecinde Menderes hükümeti onların Türkiye'ye yerleşmesini kolaylaştırdı. Türkiye'ye yerleşen Kazaklar için Kayseri'de bir yerleşim bölgesi oluşturuldu. Bu köy, Kazak kültürünün korunmasına yönelik bir merkez haline geldi. Ayrıca Adana Türkistan göçmenlerinin önemli bir nüfusuna ev sahipliği yapıyordu. Türkistanlı göçmenlere yönelik yardım politikası, Türkiye'nin Sovyetler Birliği'ne karşı Türk dünyası ile dayanışma mesajı verme amacını da taşıyordu.
Özellikle Menderes döneminde Türkiye'de Türkistan üzerine yapılan çalışmalar artmış, Atatürk döneminde ülkeye girişi yasak olan birçok dergi bizzat Türkiye'de yayınlanmaya başlamıştır. Atatürk döneminde özellikle 1934 yılında sık sık yurdışında yayın yapan Türkistan eserleri takip edilmiş, başta Milli Türkistan olmak üzere birçok yayının ülkeye girişi yasaklanmıştır. Bu durumun ortaya çıkmasında Türkiye-Sovyetler ilişkileri belirleyici olmuştur. Arşiv belgelerinden takip edebildiğimiz kadarıyla 1 Ekim 1934 tarihli belgede Yaş Türkistan dergisinin ülkeye sokulması yasaklanmış, bu durumun gerekçesi olarak da Sovyet münasebetleri gösterilmiştir. Yine 20 Aralık 1934'te onaylanan başka bir belgede Fransa'da çıkarılan Türkistan Mecmuası'nın ülke hakkında zararlı yazılar yazdığı gerekçesiyle Türkiye'ye girişi yasaklanmıştır. Tüm bu belgelerin altında imzası bulunan kişi bizzat Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk'tür. Her ne kadar Atatürk döneminde Türkistan ilişkilerini belirleyen durum Sovyet dengesi gibi gözükse de Türkistan'da gerçekleşen hareketlerde Türkiye hep büyük kardeş ve kendilerine yardım etmesi beklenen bir baba figüründe görülmüştür. Berlin'de çıkan Milli Yol Gazetesi'nin Mayıs 1934 nüshasında bu durum apaçık gözükmektedir. Gazetede Doktor Mustafa Ali Bey, "Bizim Sovyetlere karşı mücadelemizin Türk dünyası için zararlı olduğunu dünyada tek bir adam, yani Gazi söylerse onu dinleriz. Türk milleti be kazandı ise bir kahramana itaat ederek kazanmıştır. Türkiye'yi kurtarmayı bilen Gazi bu işi bizden daha iyi bilir der ve yolumuzdan çekiliriz." diyerek Türkiye'den ve Mustafa Kemal Atatürk'ten beklentilerini açıkça ifade etmiştir. Menderes dönemine geldiğimizde ise özellikle Türkiye'nin NATO'ya girişi sonrasında süreç farklı bir hal almıştır. Daha önce Türkiye'den toprak talep ettiği için gerilen Türk-Sovyet ilişkileri bu dönemden itibaren yumuşamaya başlamış, 30 Mayıs 1953 tarihinde dönemin Sovyet Dışişleri Bakanı Molotov, Türkiye Büyükelçisi'ne Türkiye'den kesinlikle bir toprak talebinde olmadıklarını açıkça ifade etmiştir. 1950'li yıllarda Türkistan Milli Birlik Komitesi Başkanı Veli Kayyum Han, 1 Nisan 1955'te Adnan Menderes'e mektup yazmış ve Asya-Afrika Konferansı'nda kendilerine destek vermesini rica etmiştir. Kayyum Han yapılan faaliyetler sonrasında ise 7 Ağustos 1956 tarihinde Menderes'e tekrar bir mektup kaleme almıştır. Mektupta, "Bu gördüğümüz realist alakayı tarihimizde ilk defa olarak iktidarınız döneminde şahit olmaktayız. Türkistan hudutları dışında gurbet illerde vatan hasreti çeken Türkistanlılarımız yıllardan beri kurtulamadıkları çileden sizin çalışmalarınız ile kurtulmuşlardır. Türkiye has cesur, bu yüksek himayeniz ruhumuzu yükseltti, maneviyatımızı kuvvetlendirdi, mücadele kudretimizi arttırdı" ifadeleri yer almış ve Menderes'in Türkistan davası için ne derece önemli bir figür olduğu ortaya koyulmuştur.
Günümüzde Kazak halkı Türkiye'ye kabul edilişlerini ilk günkü gibi hatırlamaktadır ve Başbakan Adnan Menderes'e minnetini farklı şekillerde her daim göstermektedir. Bu durumun en somut örneği, yakın zamanda Kazakistan'ın Almatı kentinde yer alan bir caddeye Başbakan Adnan Menderes'in isminin verilmesidir. Ayrıca Kazakistan Cumhurbaşkanı Cömert Tokayev, Adnan Menderes hükümetinin Anadolu'ya gelen Kazakları gönülden karşılamasından duyduğu memnuniyeti her fırsatta konuşmalarında dile getirerek şükranlarını sunmaktadır. Menderes hükümetinin Kazak göçmenlerine yönelik olumlu politikaları sonrasında Türkiye, Türk dünyası konusunda hassas davranmaya gayret göstermiştir. Nitekim Kazakistan 1991 yılında bağımsızlığını kazandıktan sonra onu ilk tanıyan devlet yine Türkiye olmuştur. Adnan Menderes dönemi, Türkistan ile Türkiye arasındaki bağların yeniden hatırlandığı bir dönem olarak tarihe geçmiştir. Bu bağlar hala Türk dünyası için önemli bir ilham kaynağıdır.
Videomuzu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve Türk dünyasıyla ilgili daha fazla içerik için bizi takip etmeyi unutmayın.